Transfer Global'dan herkese merhaba. Ligde son 4 haftaya girerken yaşanan son gelişmeleri Avrupa basınını sizler için derledim. Tottenham'ın Leipzig'ten kiraladığı Timo Werner'in yaşadığı diz sakatlığı hakkında Tottenham Teknik Direktörü Postecoglou 2,5 hafta kaldı. Bu yüzden sezonun geri kalanını kaçıracağını belirtti. Werner'in Leipzig'ten 16 milyon euro satın alma opsiyonu bulunuyor. Sakatlık çok talihsiz oldu. Tottenham'ın bu ay içinde opsiyon hakkındaki kararını vermesini bekliyoruz. Geçen yıl küme düşme playoff'unda oynayan Stuttgart için en önemli kazanç Guirassy bu sezon 27 maç, 27 gol, 2 asistle oynayan Guirassy ile Dortmund yakından ilgileniyor. Çıkışta olan bir başka oyuncu da West Ham'da oynayan Mohamed Kudus. The Athletic muhabiri David Ornstein Kudus'un serbest kalma maddesi bulunduğunu açıkladı. Oyuncuyu başta Liverpool olmak üzere birçok kulüp takipte. Arne Slot, Liverpool teknik direktörlüğü onaylandıktan sonra ilk transferini yapmaya hazırlanıyor. Slot'un ilk önceliği Atalanta'da forma giyen 50 milyon euro değerindeki orta saha oyuncusu Teun Koopmeiners olduğunu belirtti. Ayrıca The Telegraph'a göre Feyenoord'un defans oyuncusu Lutsharel Geertruida'nın bu yaz Liverpool'a imza atması %50'den fazla şansa sahip. Arne Slot Geertruida'yı da yanında getirecek gibi gözüküyor. Suudi Arabistan'da transfer çılgınlığının devam etmesini bekliyoruz. Bu yaz 5-6 önemli isme daha imza attırmayı planlayan Suudi kulüpleri anlaşmalar için yaklaşık 2 milyar euroyu gözden çıkardı. Hedeflerden biri De Bruyne, Suudi taraflar bu transfer için 100 milyon euro teklif yapmaya hazırlanıyor. Florian Wirtz kararını verdi. Xabi Alonso'nun ardından Wirtz de bu yaz Bayer Leverkusen'de kalıyor. Ancak Avrupa'nın önde gelen kulüpleri arasında 2025 yazı için yarış şimdiden başladı. Sezon ortasından beri teknik direktörlük koltuğu tartışmasında gitgeller yaşayan Bayern sona yaklaşmak üzere. Alonso'nun Liverpool'la, Nagelsmann'ın milli takımla devam kararları sonrası rotayı Ralf Rangnick'e kıran Bayern, anlaşmayı çok kısa sürede tamamlamak için Ralf Rangnick ile son detayları görüşüyor. Sezon sonunda serbest oyuncu olarak Chelsea'den ayrılacak olan Thiago Silva uzun zamandır Fluminense'ye ilgi duyuyor ancak tüm seçenekleri açık tutuyor. Milan dahil olmak üzere oyuncu için çok sayıda teklif bulunuyor. Manchester United Ivan Toney ile ilgileniyor. Brentford'la 2025'e kadar sözleşmesi bulunan 28 yaşındaki futbolcu için en az 50 milyon euro talep ediyor. Ayrıca Toney'in maaş talepleri Arsenal'i bu transferden ertelemiş duruyor. Bu sezon yeniden kendini bulan Mason Greenwood bu yaz Juventus'a katılmak istiyor. Manchester United onu 25-30 milyon seviyelerinde satmaya hazır. Arsenal bu yaz Gabriel Jesus için gelen teklifleri değerlendirmeyi düşünüyor. Yeni sezonda forvet hattında yeniliğe gidecek olan Arsenal'de Bologna forması giyen Hollandalı forvet Joshua Zirkzee'yi kadrosuna katmak istiyor. Oyuncunun 50 milyon euro değeri bulunuyor. Gazzetta dello Sport'a göre birçok takım bu yaz Romelu Lukaku ile imzalamak için harekete geçmeye hazır. 38 milyon sterlinlik bir serbest kalma bedeli bulunuyor. Chelsea bu parayı Victor Osimhen'in transferine fon sağlamak için kullanmayı planlıyor.
Aston Villa menajeri Unai Emery, Athletic Bilbao'nun 21 yaşındaki kanat oyuncusu Nico Williams'ı kadrosuna katmak için baskı yapıyor. Gelecek sezon için Premier Lig devlerinin birçoğu Nico Williams'la imzalamakla ilgileniyor. Şampiyonluk sonrası bu sezon hüsrana uğrayan Napoli, gelecek sezon planları için Antonio Conte ile anlaştı. Antonio Conte, Napoli'nin başına geçmek üzere 3 yıllık sözleşme imzaladı. Galatasaray'da yaklaşan seçim gündemiyle beraber transfer şu an için ikinci planda dursa da gelecek sezon için hazırlıklar devam ediyor. Scout ekibinin önerisiyle Brest'in 21 yaşındaki 10 numarası Kamory Doumbia'yı gündemine aldı. Fenerbahçe'de de seçim gündemi olmakla beraber Başkan Ali Koç ve transfer komitesi çalışmalarına devam ediyor. Savunma hattında sakatlıklar ve istediğini bulamayan Fenerbahçe eski oyuncusunu yeniden gündemine aldı. Calcio Mercato'ya göre Fenerbahçe, sezon sonunda Milan ile sözleşmesi sona erecek olan Simon Kjaer'i yeniden transfer etmek istiyor. Trabzonspor daha önce haberlerini verdiğimiz Rangers'tan John Lundstram ve Borna Barisic'i kadrosuna kattı. Trabzonspor, Hamburg'dan Laszlo Benes'i gündemine aldı ayrıca. Slovak oyuncu için Hamsik de devrede. Hamburg Teknik Direktörü Baumgart'a Laszlo Benes'in Trabzonspor haberleri hakkında konuştu. Laszlo'nun burada kalmak istediğini, gelecek sezon burada oynamak istediğini ve bizimle 1. lige çıkmak istediğini varsayıyorum. İlk olarak önümüzdeki 3 maçta zor olacak. Aksi takdirde gelecek yıl bu hedef için saldıracağız. Bizden ayrılmak istediği hissine kapılmıyorum ve o da bana bunu vermiyor. Bu sezon istediğini bulamayan Beşiktaş gelecek sezon yeni bir yapılanmaya gidiyor. Leverkusen de bu sezon sportif direktör yardımcılığı yapan Devin Özek'i sportif direktör olarak görmek istiyor. Görüşmeler şu an için olumlu ilerliyor. Ayrıca Santos'tan boşalan teknik direktörlük koltuğu için ilk hedef Borussia Dortmund'da Edin Terzic'in yardımcılığı yapan Nuri Şahin. Devin Özek ve Nuri Şahin önderliğinde yeni sezona hazırlanılması bekleniyor. Yeni yapılanma için transfer çalışmaları da bir yandan devam eden Beşiktaş'ta Borussia Dortmund'un 26 yaşındaki Türk orta saha oyuncusu Salih Özcan'la ilgileniyor. Dortmund 26 yaşındaki oyuncu hakkında kararını sezon sonunda verecek. Süper Lig'e geri dönen Göztepe'de transfer mesaisi başladı. Trabzonspor'da kiralık olarak forma giyen, bonservisi ise Göztepe ile birlikte Sport Republic şirketinin yönettiği İngiltere ekibi Southampton'da olan Onuachu yeni sezonda Göztepe'de forma giymesi bekleniyor. Sivasspor formasıyla 22 gole imza atan Rey Manaj için Avrupa, Arabistan, Katar ve Rusya'dan ilgilenen takımlar var. Sivasspor, Arnavut forvet için 10 milyon olarak belirlediği bonservis fiyatını yükselterek 15 milyon seviyelerinde teklif bekliyor.